Merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biz bugün? Sürpriz. Sürpriz bir yere gidiyoruz. Videonun devamında göreceğiz nereye gittiğimizi. Rüzgar ve Ayaz. Nereye gidiyorsunuz?
Metroya.
Hadi bakalım.
Ama gideceğimiz yer sürpriz.
Sürpriz tabii ki.
Her yere gidebiliriz ama Abi orada merdiven varmış ya. Çıkamıyorum. Anne ya.
Ayaz yola bak ne geliyor.
O tren geliyor.
İlerle. Dörtlü vagon ilerleyin. İlerleyin, ilerleyin. Hayır hayır gelmeyecek. Burada bitiyor. Bekleyin anneciğim. Rüzgar bekle. Buna bineceğiz. Evet.
Kafanı gömme dedim, ne olacak yani?
Ayaz'la Rüzgar ezilmek üzere. <laughs> Çünkü burası çok kalabalık. Ayaz, nasılsın? Evet, ilk durağımıza vardık. Nereye geldik?
Kadıköy.
Burası bizim ilk durağımız. Şöyle bir çıkalım bakalım.
Burada benim
Neredeyiz? Çıkıyoruz.
Az orada vapurları bir karşıya geçeceğiz. Değil mi anne? Değil mi anne?
Efendim evet. İlk durağımız Kadıköy. Anneciğim yürüsenize doğru. Kadıköy'ün kalabalık sokaklarına daldık Rüzgar ve Ayaz'la. Şekerci Cafer Elo. Çok güzel değil mi Ayaz?
O şişiyor o da.
Aa, Ayaz ne yaptın bakalım?
Şişiyor gibi.
Aa! Oo.
Oh no!
Çocuklarla o balonlarıyla oynamayın, sönüyor onlar. Çıkıyor yerlerinden.
Rüzgar. Nereye geldik? Boğanın oraya bakalım. Oo. Kadıköy Boğamız.
King. I might. Me. No. Anne. Yes, no, it. Tot. Allah. Kızım. Ah.
Aa, çok tatlı.
Çiv, çiv. Ay, çiv, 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 çiv. Yu, yu, yukarı. Arda, çiv, çiv, çiv. Anne. Bu neydi? Anne bu neydi? Bilmem nerede. Anne bir şey yapacağım. Maymun. Anne bunu düşünmeye çalışacağım. Şöyle.
Sen Ayaz? Sen ne oldun? Oo. Anne. Hayır. Çok korkunç.
Ayaz. Nereye koyacağım?
Çok korkunç. Abi yardım etsin as yerine. Burada çok korkunç maskeler var.
Abi yardım etsin. Anne.
Çok korkunç maskeler.
Açıda burada. Baba. Bu maske. Bir de bu maske.
Evet, hadi gidelim.
Ha Batman'le vur.
Evet.
Kötüler. Çocuk.
İkinci durağımıza doğru yol alıyoruz. Acaba Rüzgar'la Ayaz nereye gidiyor? Acaba neye binecekler şimdi? Heyecan var mı heyecan? Yürüyün bakalım, yürü yürü yürü. Simitlerimizi de aldık. Nereye gidiyoruz?
Bakabilirsiniz. Gördünüz mü martıları? Bak aldı onu martı. Martıya doğru at havaya Rüzgar.
Arama
At.
Yapamadım ya.
Atamadın, yukarıya at.
Aldı.
Aldı mı?
Aldı.
Tamam.
Ben de aldım.
Ne oluyor?
Hadi.
Yaklaş lan Ayaz, o kadar uzaktan olmaz. Yaklaş. Korkma, yaklaş. Yaklaş.
Ben telefonu alacağım sen.
Ne oluyor bir daha anlat.
Kuşlar böyle yapıp hava alıyor.
Hava mı geliyor? Bakın orada ne var, gel. Gel Kız Kulesi'ne bak Ayaz.
Hadi ya.
Bu tarafta. Evet.
Aa gördüm. Ben göremedim.
Yanında. Bak orada denizin ortasında.
Adam ortası mı orası?
Yok.
Evet orada. Gördün mü? Gördüm. Direkten mi geçecek? Anne.
Efendim.
Bu anne ne kaldı? Aşağı aşağı böyle çevir. Anne.
Efendim.
Biraz şöyle yapsak havuza boğulur muyuz?
Tabii ki. Girilir mi buraya?
Ay anne. Yani burada yerde balıklar var. Balıklar yüzüyor. Yani denizde derin olsa boğuluruz değil mi? Şimdi hep oraya bakıyorum.
Gel.
Anne aşağı gidelim. Anne aşağı gidelim.
Gidelim. Evet arkadaşlar. Ayaz nereye geldik? Eminönü'ne geldik. Mısır çarşısını gezeceğiz şimdi değil mi? Hadi bakalım, abi gidiyor, yürü yanına. Yürü yanına.
Ne zaman onu çıkaracağız?
Yürü bakalım. Rüzgar ve Ayaz Eminönü Mısır Çarşısı'na giriyorlar şimdi. Orayı talan edecekler bugün. Bakalım neler yapacaklar.
Yengem ne yerse ya.
Aa, bize bir kedi geldi. Bir de bir labubu geldi. Kimmiş bu kediyle labubu?
Ne? Anne.
Oo. C. Hadi gel Ayaz.
Çadır. Amin.
Bir daha, bir daha. Ayaz. Bağır. Hadi.
Anahtar kapını Buradan mı?
Konuş bir konuş. Konuş bir bakayım, konuş. Gel abi gel de. Yürü.
Nereden kapanıyor?
Üstünden. Oraya uzun bas.
Buradan.
Evet. Tamam. Bakalım senin hediyene. Vay çok güzel Rüzgar.
Bıcı bıcı.
Hadi yürüyelim.
Anneanne.
Aşağı.
Anneanne.
Bak şimdi. Heh.
Ayaz. Ayaz bak abi seni çağırıyor.
Hadi her şey 500.
Söylesene.
Hadi geri veririz ama demezsen.
Söylesene sen. Her şey 100 lira de.
Hayır.
Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Hiçbir şey söyleyeyim.
O zaman geri verelim onu.
Sen şarkı da söyleyemiyorsun sen.
Hadi. Hadi her şey 500'den.
500 lira de, 500 lira de, 50 lira. 50 lira de sen.
Onu der. Onu der.
Evet.
Hadi 50 lira. Dur şimdi, şimdi.
50 lira de.
50 lira abi.
50 lira abi. Hadi yürü bakalım. Yürü.
Abi bize bunun başka rengi vardı.
Abinle birlikte bakarsınız.
Söyle.
Öyle bağırma. Gel abi gel de.
Bağırma, şarkı söyle. Şarkı söylesene.
Hadi.
Ayaz. Sen direkt domates 5 de.
Yumurta bir yaş.
Ha, var var. Ha, şarjı bitti ya.
Devam.
O kadardı.
Devam.
Kapatma, söyle.
Anne, onun devamını bilmiyorum.
Hadi bir şarkı söyle.
Osman beni kendisi de bu okula yolladı.
Wow. Ne oldu? Niye kapattın?
İşte, anne o kadardı.
Sayesinde öğrendik ya. Ne ya? Burada olduğunuzu.
İşte geliyor. İşte geliyor. Hadi oyuncaklar. Hepsi burada. Hadi bak. Apatı, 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 apatı,
Ne yaptık bugün? Ne yaptık?
Biliyor musun?
Evet.
Çünkü bir şey söylemek için aldım.
Rüzgar. Rüzgar. Ne yaptık bugün? Eğlendik mi?
Evet.
O zaman bir hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Rüzgar.
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.